Yeni aldığımız Excalibur G770 laptop. Bugün yeni geldi. Intel Core i7 ve 10. nesil bir laptop. Bizim eski laptopumuz biraz emektar oldu. Fazla arıza hasar vermeye başladı. Renderları artık saatlerce yaptığı gibi aynı zamanda çok aşırı ısınıyor ya da atıyor sürekli, tam çalışma ortasında bilgisayar kapanıyor. Kapanmıyor da o programdan atıyor. Birkaç defa ben programı şey yaptım. Yani unuttuğum anda bütün render gidiyor bazen. Yarım saat dalıyorum düzenleme yaparken. Birdenbire bir bakıyorum bilgisayar hiçbir şey uyarı vermeden program kapattı. Artık gına geldi. Laptopun kendisinde 4 MB RAM vardı. Ekran kartı tümleşik, paylaşımlı yani. Hiç kurtarmıyor. Dolayısıyla en önemli meselesi klavyesine soda döktüğüm için yedek klavyeyle kullanıyordum. Artık değişim zamanı geldi. Şimdi geldim, bir sürü inceleme yaptım internet üzerinden. Lenovo'dan, Dell'inden tutun da işte HP'sine vesaire game tipiler vardı galiba. Neydi ismi? Monster vardı, MSI vardı. Bayağı bir inceledim. Yani 3-4 gün boyunca internette yarar yaramaz ne kadar laptop varsa hepsini inceledim. Biraz da bu render işi yapan arkadaşların videolarını da izledim. Tavsiyelerini dinledim. Şey yapıyorlar genelde. Ekran kartı güçlü, işlemci güçlü laptoplar ya da bilgisayarlar video edit programları için en uygun olanı diye tavsiye ediyorlar. Şimdi oyuncu gençler de genelde kaliteli laptop olmadıkça kaliteli oyun oynayamazlar. Güçlü grafik kartı ve güçlü RAM, güçlü işlemci, bu üçlü kombinasyon oyunlar için vazgeçilmez. Render işi de bir nevi öyle. Dolayısıyla aslında oyunda güçlü olan bir bilgisayar render ve edit programlarında, video edit programlarında gayet güçlüdür. İzlediğim videolarda bu yönde tavsiyeler vardı. 32 GB RAM, 4 GB GTX 1650 Nvidia'nın ekran kartı. 1 TB mekanik hard disk var. SSD, SATA 3, 1 TB SATA 3 SSD var. Mekanik olan. 512 MB da SSD hard disk var içerisinde. Dolayısıyla laptopumuzu aldık. Şimdi bir dileyen detaylı incelemeleri, o oyun konfigürasyonu bakımından işte oyunlarda nedir ne değildir, hangi oyunda Ne kadar FPS vesaire o işler beni aşıyor şu anda. Zamanında yapıyorduk, şimdi değil. Şimdi bakalım bizim laptop bir açılışını yapalım. Ben FreeDOS aldım. FreeDOS aldığım için kendim kuracağım bunu. FreeDOS niye aldım? 1390 TL civarında bir Windows kurulum ücreti isteniyordu. Benim kaç defa Windows lisansı aldım. Artık yeter. Lisanslardan birine bakarım. Kullanabilirsem kullanırım. Olmasa internetten satın alırım. 20-30 TL olmadı. Beraber bir kutuyu açalım. Evet. Şöyle. Hey maşallah cillop. Jelatin de güzel duruyor. Evet. Fırçalı. Şuralar fırçalı tırtıklı bir his var. Şunlarda da. İlk görseli gayet şık. Güzel. Şunu şöyle bir yana alalım. Sırada ne var? Kullanım kılavuzu Casper'ın. Yerli olsun bizim olsun ya. Elin bilgisayarlarını alıyoruz. Elin fabrikası çalışıyor. Onların ticareti çalışıyor. Bizimki duruyor. Ben biraz o konuda yerli ürün tüketimine dikkat etmeye çalışırım. Elimden geldiğince. Şöyle bir tane adaptörü var. Adaptörün kablosu. Başka bir şey var mı kutunun içinde? Yok, hediye mi diye koymamışlar. Unutmuşlar hediye koymayı. Sorun değil. Ha pardon, yok yok yok, bir dakika. Estağfurullah, yanlış bir şey söylemeyelim. Hediyemiz de var. Una momento. Şunları şuraya geri koyalım. Şu kullanım kılavuzlarını vesaire. Şöyle bir de Casper Excalibur yazan bir de çanta, sırt çantası göndermişler hediye olarak. Bu arada Casper'ın kendi sayfasında şey yapabiliyorsunuz. Bilgisayar toplar gibi laptopu toplayabiliyorsunuz. Hangi nitelik istiyorsanız onu çok temel şeyler haricinde birçok şeyi değiştirebiliyorsunuz. FreeDOS olsun, Windows olsun olmasın. Bu arada çanta falan değil. Yani en azından laptopu korumak adına uzun mesafeli yerlerde böyle bir Excalibur çantası hediye yollamışlar. 200-250 TL civarı galiba internet sitesinde bir fiyatı var. Bunu da hediye yollamışlar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve laptopumuz. Aa, yumuşak klavye çok hoş. Klavyesi çok güzel bu arada. Çok yumuşak tuşları var. Sadece oyun bilgisayar değil. GeForce GTX Nvidia Intel Core i7 10. jenerasyon diye.
Şurada Dolby Audio yazıyor. Audio yazıyor. Şimdi buna bir açalım bakalım. Ne diyor? Renkli bir klavye var fakat bu ayarlanabiliyor. Dilerseniz Casper'ın kendi programı var. Oradan açıyorsunuz. Checking media dedi. Device default boot device missing or boot failed. Insert recovery media and hit any key. Enter diyelim, bakalım ne yapacak. Bu arada setup'a girdi. Orada dedi ki açılış medyası yok. Yani hard disk, floppy ya da CD-ROM herhangi bir şeyden, USB'den bir işletim sistemi okuyamadım. Lütfen düzgün bir şey koyun adam gibi. Ondan sonra çalıştırın beni dercesine bir şeyler söyledi. Ben de peki dedim, okey dedim. Direkt setup'a geldi. Şimdi eğer reset atarsanız bilgisayarlarda genellikle Escape, F1, F2, F11, F12 vesaire F'lerden bir tanesi sırayla del bazen bazı bilgisayarlarda setup'a girebiliyorsunuz. BIOS setup'ına orada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi burada FIPX falan bir şey yazıyor. O değil. Bir altta BIOS setup var. BIOS setup'a giriyorum. Bu bilgisayarda merak ettiğim bir şey vardı. O detayı şimdi açıklayacağım ben size. Main'de şu burada, işte burada yazıyor. SATA hard drive Toshiba 1 TB. Şu SSD'nin PCI Express slotu olup olmadığını merak ediyordum. PCI Express'miş. İçinde SSD SATA var. Fakat SSD SATA farkını ben resimlerini buraya koyacağım. Birazdan, yani bu videonun devamında koyacağım. Ben önce çelişkide kaldım. Ben SSD almak istiyorum. Fakat SSD'ler de kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. NVMe diye bir model çıkmış şimdi. Cahilliğime verin. Bazı kelime ve terimleri yanlış kullanmış olabilirim. Bilen arkadaşlardan daha detaylı telaffuzları ne amaçlı olduğunu şey yapabilirsiniz. Ben kendi kabaca bildiğimi söyleyeyim. PCI Express'ler normal SSD'leri 6-7 kat daha hızlı. SSD'ler SATA'lara göre 5-6 kat mı 7 kat daha hızlı. SSD'ler SATA'lardan daha hızlı, daha seri işletim sistemi açıyor. Fakat PCI Express yolu üzerine bağlanan NVMe modelli, NVM ve E Express olan, Express yazan o modeller SSD tipler 560 ya da 550 MB bölü saniye veri transferi ya da okuma yazma yaparken PCI Express'te ise 3000-3500 MB bölü saniye, yani 6-7 kat PCI Express'ler NVMe modelleri 6-7 kat SSD'lerden daha hızlı. Şu anda diskleri biraz pahalı ama bu anakartta şu giriş slotun olup olmadığını merak ediyordum. Şimdi şu anda 1 TB normal mekanik var. 500'de SSD. Bir müddet böyle kullanalım. Gerektiğinde servise götürür. NVMe ya da neyse artık nasıl telaffuz oluyorsa o şekilde biz şey yaparız, onu değiştiririz. Intel Celeron i7 10750H CPU 2.60 GHz. Bunlar 1.8'den 4900 MHz'e kadar çalışma aralığı var bu i7'lerin 10. nesilleri. Intel AMD'den geri kalmamak için galiba MHz üzerinden Hertz'i genişleterek o hızı yakalamaya çalışıyor. Hertz kapasitesini artırarak. Toplam RAM 32 MB. Boot kısmından Windows Boot Manager, SSD, Hard Disk, USB Device. Şunu diyor ki F5 ve F6'lardan Move it down, Move it up diye. Şimdi ben USB'den açmasını istiyorum. Çünkü ben burada bir tane USB hazırladım. UEFI şeyde yapmak için UEFI Windows 10 Pro yüklü şu anda burada. Ben şimdi bunu F5, F6 ile F6'ya basarak USB en başa getirdim. Boot Type Order. Bu sefer bilgisayar açılır açmaz bunun USB'sine bakacak. Şurada bir tane slot var. USB slot. Şimdi Escape yapalım. Exit'e gelelim. Çık ve değişiklikleri kaydet. Tamam. Peki abicim. Yes please. İlk kurulumu yapacağız. FreeDOS olan Excalibur G777 10. nesil bir laptopa. Dilim Türkçe. Şu anda flash'tan okuyor, USB'den okuyor. Buradan kurulum yapıyoruz. Saat, program yine Türkiye, klavye Türkiye vesaire. Buraya hiç direkt devam edelim. Şimdi yükle lütfen. Kurulum başlıyor. Lisans koşulları hepsini kabul ediyorum abi. Seni mi kıracağım? Gel bakalım. Ondan sonra devam edelim. Yükseltme yapacağız, yapmayacağız. Yükselt Windows falan filan. Biz özel yalnızca Windows yükle gelişmiş. Ondan girelim. 931.5 demiş sürücü ayrılmamış dediği şey bu. 265. Bu bir tarafı olsun. Uygula. Tamam. Diski ikiye böldüm burada. SSD hard diski ikiye bölüyorum. Aynısını yapmazsam gidip Windows'tan Disk Manager'dan bunları aynı aktif edip şey yapmam lazım. Buna yeni diyelim, olduğu gibi 1 TB kalsın, ona hiç. Çünkü onu backup amaçlı kullanacağım. Yani data, veri saklamak için tutacağım. Mekanik olan bu. Onu 931 dedi. Şimdi bunu da biçimlendir diyelim. Okey. Onu da biçimlendirsin. Böylece ben bilgisayarı kurduğumda girer girmez My Computer'e bastığımda ne olacak? Benim şeyler hazır.
Benim bütün diskler bilgisayarıma bastığımda diskler orada işte A, B, C, D neyse hepsi orada duracak. Mekaniği etkinleştirdik, biçimlendirdik. Ondan sonra 259 MB buraya işletim sistemini kuracağım. 206 MB da yine SSD'nin ikinci diski olarak duracak. Quick format atıyor bu arada bunlara. Hızlı uzun atmıyor. Bunu da biçimlendir diyelim. Böylece 206, 259 ve 1 TB'lık disklerimiz biçimlenmeye hazır. Yani biz işletim sistemimiz kurulur kurulmaz bir gidişte biz bunların orada bilgisayarıma girdiğinde diskler hazır vaziyette bizi bekleyecek. Gidip bir daha da kontrol panelinden işte disk yönetim kısmına, bilgisayar yönetimi, disk yönetimi gidip oradan bir daha bu diskleri işte isim ata, numara ata, harf ata, bunları etkinleştir, format at vesaire. Onları yapmamıza gerek kalmıyor. Şurada bu işlemi yaptığınızda. Peki 260 MB bölüme Windows'umuza ne diyoruz? Haydi bismillah. Başladı. Şimdi ben burada duracağım. Finalde ya da devam etsin. Az önce ben sesi kapattım. Bir dakika dolmadı. Yani başladı bu. Sesi kapattım. Bir dakika olmadı. Az önceki kaydımı işte sonra geleceğim dedim ama çok hızlı yüklüyor. Hiçbir yere gitmeye gerek yok. O kadar zamanınız yok. Bu kadar hızlı Windows yüklemesini ilk defa görüyorum. i7 10. nesil 32 MB RAM GTX 1650'de 32 MB Toshiba flash diskten yükleme yapıyorum ve şu anda %62'lerde. Oradan görünüyor mu bilmiyorum ama çok hızlı geliyor. Bu hiç mola vermeme müsaade etmiyor. O yüzden gitmiyorum bir yere. Başında bekliyorum. %85'lere geldi. %92. Bunun bir de NVMe olsaydı 3500 MB bölü saniye hızında yazan ve okuyan o disk olsaydı daha da bitti. 2 dakika sürmedi. Total yüklemede şu anda kendi kendine kapatıp açacak. Ben okey ben diyeyim, yardımcı olayım ona. Açılışta da flash'ımı görmesin. Çünkü eğer flash üzerinde bırakırsam ne olur? Açılışta bir daha kurulumu yapmaya çalışacak. Çünkü ben demişim USB device'a bak ilk açılışta. Şimdi ben USB device'ı ayırmam lazım ki ilk açılışta artık oraya değil gidip ona bakacak. Bulamayınca yönelecek hard diske, oradaki işletim sistemini bulup devam edecek. Ama üzerinde bırakırsam restart yaptığında tekrardan kurulum moduna geçecek ki gerek yok, zaman kaybı yaşamayalım. Bu teknolojik aletler deniz hayatında bizim için önemli. Çünkü sosyal hayatın çok kısıtlı olduğu bir ortamda yaşıyorsunuz. Çalışıyorsunuz. Zaman zaman vaktinizi güzel harcayabileceğiniz, güzel vakit geçirebileceğiniz bir ortam oluşturmanız lazım. Kötü bir bilgisayar, yavaş bir bilgisayar, ne bileyim arızalı bir şey, sürekli başınıza dert açan bir şeyler Onunla da baş edemezsiniz. Yani artık sıkılırsınız. Yani bazen çıkıp dışarıda güvertede ambar üstünde yürüyorsunuz ama sağlam bir ürün olması lazım. Bilgisayarsız, hele zabitseniz 3. kaptanlar, stajyerler, 3. kaptanlar, 4. kaptanlar, 2. kaptanlar, siz siz olun. Sakın ola ki bilgisayarsız gemiye çıkmayın. İşinizde çok lazım size. Bölgeyle başlayalım. Bu doğru mu? Of course doğru. Devam edelim Türkiye. Devam. Türkçe Q olsun. Evet. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz? Hayır. Atla. İnternet bağlantım yok diyelim. Şimdi onunla uğraşmayalım. Burada civardaki hemen şeyleri buldu. Wi-Fi'leri buldu. Wireless'ları. Wi-Fi'leri buldu. Ama biz finalde bağlanacağız. Gelişmiş güvenlik vesaire vesaire, sınırlı kuruluma devam et. Şimdi bağlan. Bu bilgisayarı kim kullanacak? Ben kullanacağım. Az isim diyor. Yazalım. Bu arada bir sürü saçma sapan sorular soruyor bana. Onlarla uğraşıyorum. Hiçbir şeyimi paylaşma aga ya. Bu arada kablo takmadım, power kablosu. Direkt kendi pilinden çalışıyorum. Umarım <laughs> kapanmaz da beni yarı yolda bırakmaz. Bir daha sıfırdan başlamayalım. Bu renkleri değiştireceğim bu arada. Kırmızı, yeşil, mavi tonlar var burada. Bunları dilerseniz özelleştirebiliyorsunuz. Tek renk beyaz ton. Alttan ihtiyaç anında gece vakti çalışma kolaylaşsın diye. Programı var galiba bunun, Casper'ın kendi programı. Onu kuruyorsunuz. Işığı bölgesel ya da tamamını istediğiniz şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Eyvallah, teşekkür ederiz. Şimdi gayet güzel, şık. Şimdi şu bilgisayarımı bir görelim bakalım. Kişiselleştirdeydi galiba, değil mi? Temalar. Burada, şurada bir yerde temalar. Masaüstü simge ayarlarına gelelim. Bilgisayarım, kullanıcı dosyası, ağ, denetim masası falan hepsini uygula. Türüne göre sıraladık. Bilgisayarıma girelim bakalım. C, SSD C olmuş. 223 MB, GB boş alan var. Total 259. 34 GB alan kullanılmış kurulumda. Fazla sanki ya. 931 GB boş dediği mekanik hard diskimiz. Backup'lar için kullanacağız. Buraya yedekler için kullanacağız. Bu da yine yedek SSD. SSD 500 MB. C için çok. Yani çökmeler mökmeler olur bilmem. Bir kısım veri burada olması iyi. Ben genelde bir önceki bilgisayarımda buraya Windows 10 kuruluyken buraya Windows 7. Halen öyle. Windows 10 ile Windows 7 aynı anda kullanıyorum. Sebebi herhangi bir Windows 10'da İlk Windows 10'u kurduğumda pek fazla aşina değildim. Yapamayacağım bazı şeyler çıkarsa hemen Windows 7'ye geçip oradan devam edeyim diye. O yüzden hala duruyor ama Windows 10'u açtıktan sonra bir defa ne iki defa Windows 7'ye geri dönme ihtiyacım oldu. Geri kalan tüm zamanlarda Windows 10 kullandığım için bir sıkıntı olmadı. Şimdi durumumuz bu. Kurduk bilgisayarımızı. Hazır. Şöyle bir bakalım kabaca. Bilgisayarım özellikler kısmına baktığımızda ne kurmuşuz? Yüklü bellek 32 GB, kullanılabilir 31.9, neredeyse tamamı. İşlemci Intel Core i7 10710H CPU, 64 bit işletim sistemi. İşletim sistemi türü burada pil azalıyor. Tamam, teşekkür ederim. Pil azalıyor, haber verdi bana. Windows 10 Pro vesaire. Şimdi buna bir de etkinleştirme olayı var. Onu da yapacağız. Bir şeye daha bakacağız. Unutmadan, pilimiz kapanmadan. Şuraya bakalım. DXDiag dedik. Tamam. Ekran kartına bakacağım şurada. Burada da Excalibur G770 Intel işlemci diyor vesaire. 32 GB RAM. Disk belleği dosyası 1946 kullandı. 35 kullanılabilir vesaire. Orada da var. Galiba burada paylaşımdan mı bahsediyor? Ekran kartına gelelim. Ekran kartı Microsoft temel görüntü bağları standart. Sürücüler kurulu değil. Dolayısıyla sürücüleri yüklememiz gerekiyor. Sürücüleri yükledikten sonra buraya detaylar gelecektir. Evet. Genel haliyle. Şimdi ne yaptık? G770 açtık, kutusunu baktık, kabloları, kullanım kılavuzu vesaire. Ondan sonra ne yaptık? FreeDOS'u, BIOS'unu gördük. Oradan BIOS'ta USB seçerek başa getirdik. USB'den açılış kurulumu istedik ve şu anda kurulumu yaptık. Kurulum esnasında disklerimizi aktifleştirdik. Format attığımız için hızlı bir şekilde hem etkinleştirdik hem format yaptık. Burada Disk Manager'a girmeye gerek kalmadı. Seri bir şekilde burada hallettik. Ve şimdi bir elektrik kablosu çekeyim ben buna. Driverlarını yükleyeyim. Genel olarak bütün driverlar yüklenmiş olsun. Çünkü kendi driver olmadan istediğiniz performansta bunu kullanamazsınız. Şimdilik driver. Şeye baktığımda Wi-Fi sürücüsünü yüklemiş. Ben şimdi bağlanayım. Driver'ını orada indireyim. Bağlandık. Şu anda kendisi kurulum anında wireless kartını gördüğü için internete bağlandım. Şimdi driverlarını indireceğiz. Ancak browser olarak bir tek Explorer var elimizde. Bakalım ne yapacağız şimdi. Casper.com.tr. Burada destek bölümü var. Desteğe girelim. Şu ekranı bir tam yapalım. Sürücüler burada. Excalibur 770 serisini indireceğiz. İşte Windows'un sevmediğim yönü son zamanlarda bu. Yeniden başlatmak gerekli. Sonra şimdi benden habersiz bir şey yapma. Arka planda bir işler çevirme bana ya.
Windows 7'ye kadar bunu denetleyebiliyordunuz. Windows 8, 8.1, 10, 10.1 neyse artık onlardan sonra ya ben adminim. Ben admin olarak, administrator olarak girdim. Bir uygulamayı stop ettim. Çarkını durdurdum. Çalışma. Benden habersiz 2 gün sonra o çarkı bir daha çalışıyor. Benden habersiz bir sürü uygulamayı, arka plan servisleri, ben durdurduğum servisi benden habersiz çalıştırıyor. Bunu yapmaması lazım. Ben kullanıcı kontrollü bir işletim sistemi istiyorum. Yani Windows'a alışkınlığımız var. Hani deseniz ki Linux kullan vesaire. Onlar da alışkın değil. Şimdi buna alışkınız ama bu benden habersiz bir şey yapmaması lazım. Hoşuma gitmiyor. Buradan şey yapabiliyorsunuz. Seçeceğiniz laptop türünü laptoplara giriyorsunuz. Arkasından bir bazı konfigürasyonlar karşınıza çıkıyor. Satın al ve özelleştir dedikten sonra isterseniz ekran kartını, işlemcisini, işletim sistemi isteyip istemediğinizi, disk boyutunu, ondan sonra RAM boyutunu, hangi tür disk kullanmak istediğinizi, ne kadar RAM istediğinizi, hangi işlemci türünü, 10. nesil mi, 9. nesil mi, laptop için mükemmel bir şey. Yani Excalibur bu Casper firması hakikaten çok güzel bir şey yapmış. Tebrik ederim. Bir sponsorum falan değil abi, onu da bilirsiniz yani. Bunlara bir sponsorluk anlaşma vesaire yok. Keşke de olsa. Yok. <laughs> Keşke olsa.
Keşke benim olsa.
Diyeceğim bu ki oradan çok güzel bir şekilde istediğiniz laptopu konfigürasyonu seçip sipariş edebiliyorsunuz. Fiyatlar yabancı markalara göre çok çok iyi. Bir alt nesil işlemciyle daha düşük konfigürasyonlu yabancı markalar 1500-2000 TL daha pahalı burada. Bu kadar net. Yani bir 3-4 gün yaptığım inceleme sonucunda Lenovo olsun, HP olsun, Dell olsun, başka ne var? Asus olsun, Acer olsun, Game Monster miydi? Monster Notebook'tu. MSI zaten, MSI hiç katmayalım. Ne olduysa bir anda uçuvermiş gitmiş. Sırf MSI markası diye kıytırık konfigürasyona 10-12 bin lira para istiyor. Bu konfigürasyonu siz MSI ya da Dell ya da HP almaya kalksanız iki kat fiyat istiyorlar sizden. Kesinlikle iki kat. Nirvana serisi S500 ne bir model ama onda da 4 MB ekran kartlısı yok. Keşke onu koysalardı. Eğer 4 MB ekran kartlısı olmuş olsaydı ben onlardan sipariş edecektim. Mecburen 4 MB ekran kartı deyince Excalibur'a gelmek zorundasınız. Nirvana'larda 2 MB'ın üstüne çıkmamış. Video editlerde minimum değer 2 MB'tır. Yani çok mu video edit yapıyorum? Yapmıyorum ama yaparken de rahat yapayım. Yani niye sıkıntısını çekeyim? Yavaşlıyor, donuyor, program kapatıyor vesaire. Onlarla uğraşmayayım. 2 MB minimum değerdir. 4 MB biraz rahat çalışsın, bilgisayar ısınmasın, başka bir işlem yapmak istediğinizde yapabilirsiniz diye. Düşünün, bir render veriyorsunuz 2 saat, 3 saat. <clears throat> 3 saat bilgisayara dokunmayın. Olur mu öyle şey?
Birazdan vardiya başlayacak değil mi? <laughs> Dolayısıyla 4 MB tercihimin sebebi buydu. Nirvana'larda yok 4 MB. Bütün konfigürasyonlara baktım, 4 MB bulamadım. Bunlarda zaten hiç yok. Bunlar tamamen paylaşımlı şey. <clears throat> Onboard ekran kartı. Şunlarda var paylaşımsız ama o da 2 GB'da bitiyor. Bunlar da GTX, GTX 1650 Ti modeli ya da daha üst modeller vesaire seçenekler artıyor bu bölümde. Bütün kurulumları bitirdik şimdi. Excalibur kontrol merkezine bir bakalım. Kontrol merkezinde şöyle bir menü çıkıyor. CPU'nun durumu, hafızanın durumu, GPU dediği ekran kartın durumu ve disklerin durumu vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Burada ne var? Gaming modunda High Performance modunu ben kullanacağım. Benim için önemli olan bu. Ben gaming bölümünü kullanmayacağım. Text modunu kullanmayacağım. Power Saving'i şimdilik kullanmayacağım. Bana yüksek performans, yani video editlerken, render yaparken bu performansta. Şunu game modu alırsanız belli şeyleri herhalde devreye alıyor. Dolayısıyla bana bu daha önemli. LED kontrol dediği klavye ışıkları için A, B ve C diye zonlar var, bölgeler var. Şurası için kırmızı ton ağırlıkta ben şöyle beyaz istiyorum. Şurayı da işaretleyip yine beyaz yapıyorum. Ve şurayı da işaretleyip tekrardan beyaz tona getiriyorum. Eğer dilersem şunu hangi yöne götürürsem, mesela şu renk de güzelmiş aslında. Turkuaz rengi ben severim. Tamam. Hepsi turkuaz olsun. Turkuaz it is. Tamam. <clears throat> Hepsini turkuaz rengi seçtim. Böylece gördüğünüz gibi bölgesel kontrol yaparak istediğiniz renk tonunu seçebiliyorsunuz. Bu şekilde çok hoş. Tonlarını 3 kademe şeklinde ayarlayabiliyorsunuz ama aynı şekilde bir yöntem daha vardı. Onu da söyleyeyim. Fn tuşuna basıp tuttuktan sonra şu değişik modları şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Turkuaz rengi hoşuma gitti. Bu kalsın. Evet, bu şekilde bir de ne diyor? Key makro. Game 1, 2, 3'te burada makrolar var. Siz ayarlayabiliyorsunuz bu bölümleri. Hiç bulaşmayalım. Bana burası yeter, fazla bile. Intel işlemci i7 10. nesil 2.60 GHz, Micron 32 GB 3200 MHz RAM var. Nvidia GeForce GTX 1650, Kingston 500 GB SATA modeli ve Toshiba 1 TB mekanik hard disk bilgilerini burada görüyorsunuz. Burada da sıcaklık durumlarını gösteren grafikler var. En son şeye bakalım. Ekran kartı ne oldu? Çünkü Intel için kurarken bir hata gibi bir şey verdi ama kurmuş olabilir. Bir bakalım ona da. Görüntü 1 Intel UHD Graphic Corporation. Görüntü belleği 128 MB. Paylaşılan bellek 16.317 MB diyor. Paylaşılan belleğe bakar mısın ya? İkinci görüntü birimi Nvidia GeForce GTX 1650 4 GB kendi görüntü belleği var. 16 paylaşılan bellekten toplam 20 MB, 20.279 MB ekran kartı kullanıyor şu anda. Velhasıl sistemimiz kuruldu. Hazır vaziyette her şeyi ayarladık. Çalışır durumda. Driverlarını yükledik. Herhangi bir sıkıntısı yok. Söz verilen konfigürasyon istediğimiz şekilde paketlendi ve geldi. Sorunsuz uzun dönem kullanmak dileğiyle.